Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Sardunyaların bakım vakti geldi artık. Havalar iyice soğudu, yapraklarımız da tamamen sararmaya başladılar. Ee, iyice sararmadan, kötü olmadan bunların bakımını yapıp toprağın yüzeyini temizleyeceğim. Ee, sarı yapraklarını alacağım. Şu açıp da sönmüş, e, kurumuş çiçek saplarını alacağım. Çiçeklerini de budayıp birkaç tane eğer budanacak dalları varsa dallarını da budayıp e, yeni bir toprağa dikip seneye bahara inşallah köklendiririm ve tekrar saksılara dikerek bahçemizin güzelliğine güzellik katacaklardır. Şöyle sarıları e, al, alıyorum ben, her sene aynı işlemi yapıyorum. Bu sararmış yapraklarını iyicene, böyle kuru dalları varsa kuru dallarını alıyorum. Şu geçmiş e, çiçek saplarını şöyle elimizle hemen çıt çıt alınıyor zaten. Onları temizliyorum. E, formu bozulmuşsa formuna bakarak budamalarını her sene yapıyordum ve merdiven arasına, merdiven boşluğuna e, alıp orada korumaya e, alıyordum. E, bu sene seramın içine alacağım arkadaşlar. Merdiven e, boşluğunu çok fazla dolduruyordum. İnmesi çıkması da sıkıntı oluyordu. Bu sene inşallah seramın içine alacağım. Zaten e, aynı türden birkaç saksı e, vardı. Onları e, hediye ettim. E, sonuçta birden fazla aynı çiçekte olmasına e, gerek yok. Fazla yer işgali. Çok da seviyorlar. Gelen giden böyle sardunyalarımı e, severdi. Sukulentleri çok bilen yok ama sardunyaları seviyorlar. E, çünkü anneannemizden, annelerimizden e, gelen bir bitki. E, çocukluğumuzdan e, bildiğimiz bitkilerden bir tanesi. E, şöyle formunu şöyle tahmini güzel bir form verebilmek için şu dalları şöyle, bunları buradan keserek e, köklendirmeye alacağım. Bakın şöyle yeni bir filizi var. Hatta şöyle tepesini bile e, kesmekte fayda var ki gücünü köke versin, köklenmesi hızlansın. Ee, Baharın bu kuru gibi görünen dallarımızdan e, yeni yeni filizler, sürgünler verecek. E, Daha bir coşkulu gelecek. İhtiyaç olursa tekrar toprağını değiştireceğim. Toprakları biliyorsunuz yıpranıyor. Sardunyalar çok sulanıyor. Çok fazla sulandıkça da besin değeri çok fazla olmayabiliyor toprakta. Alttan süzülüp gidiyor. Bu şekilde ben buna böyle form verdim. E, toprağı bahara kadar e, idare eder. Öyle kalacak. Dediğim gibi baharın toprağını ele alacağım. E, bu kabımın içine de bahçe toprağı aldım arkadaşlar. Bahçe toprağına şu şekilde bakın batırarak e, köklendirmeye almak istiyorum. E, bunlar e, aynı bitkinin e, çelikleri. E, isimlerini de yazdım. E, baharın karıştırmamak için e, isimlerini, etiketlerini de e, arkalarına hemen e, koyacağım. Şu şekilde e, somon rengi sardunya diye e, not ettim. Bu da e, bu verigatalı fuşya renginde çok güzel bir bitki. E, bu da tamamen böyle artık e, cılızlaştı. E, bunun da yine sararmış yapraklarını alıyorum. Böyle geçmiş yapraklarını. E, gelen giden e, <laughs> görenler, beğenenler tabii hep çelik istiyorlar. Çelik vere vere de böyle bitkilerimiz biraz cılızlaşıyor. E, ama kıyamıyoruz işte. İsteyenlere veriyorum ben. Hediye ediyorum. E, taze e, filizlerinden şöyle birkaç tane çelik alırsam, onları da köklendirirsem seneye tekrar inşallah elimde bu bitkiden olur. E, çünkü ben e, bunu çok seviyorum. Bunu e, çiçek pazarından almıştım ben. E, çiçeğini görünce gerçekten e, vazgeçilmez bir güzelliği vardı. Var çiçeğin, yani bu çiçeği hala çok güzel bunun. E, alırken de e, çok cezbedici bir güzelliği vardı. Şöyle aralarda e, kurumuş e, dallar oluyor. E, böyle acımasızca budamaktan korkmayın, çekinmeyin. E, baharın, inanın havaların ısınmasıyla beraber e, tekrar göreceksiniz gövdeden, topraktan yeni yeni sürgünler, filizler verecektir. Böyle bunu da bu şekilde. Bunlar yoğurt kapları, hep genelde ben kendim boyadım. E, valla çok da güzel oldu burada. Bakın burada küçücük minicik bir e, yavru vermiş. Köklü. E, ne yapıyorum bunu? Burayı şöyle temizleyip kabartarak buraya dikeceğim bu filizi. Bu burada tutunur. Çok da güzel olur. Şöyle. Bunu da oraya dikmiş olalım. Suyu seviyor sardunyalar. Burada bir kalanşo çelik koymuşum. Ee, köklenmiş. Çok güzel bir şekilde oraya öyle bırakıvermişim demek ki. Ee, yine dikeceğim. Burada dursun. Çok güzel de kök yapmış. Dibinde durabilir. Şöyle krasulaları da çok seviyorum ben. Ee, krasulaların yaprakları renkleniyor. Harika oluyorlar. Ee, bunu da böyle bir kenara alarak şimdi bu çeliklerimizi temizleyip bunları da yine toprağımıza batırarak, hafif nemli bir toprak. Ee, o nemde zaten e, seranın içinde de serinde rahatlıkla kök e, yapacaktır. Böyle gördüğünüz gibi bayağı sarardılar artık. Ben geç kaldım bunların bakımını yapmakta.
Sukulentler, e, inanın, e, daha çok zamanımızı alıyorlar. Bu güzellikleri dikiyorsunuz, veriyorsunuz suyunu. Onlar sizi, e, çok güzel mutlu ediyorlar çiçekleriyle, yapraklarıyla. Ama, e, sukulentler öyle değil tabii ki. Onları daha bir fazla inceliyoruz. İşte, e, toprağını, suyunu, yaprağının formunu, büyüdü mü, köklendi mi derken böyle bakın şöyle çok güzel çelikler yaparak bunlar hepsi köklenecekler. Çok keyifli, çok seviyorum sardunyaları, kokularını seviyorum. Sardunya kokusu bir başka. Çok güzeller. Ee, bahçeye seneye inşallah daha farklı, e, bitkiler alıp dikmek istiyorum. Ee, yoğunluğumuz bahçe olacak ilkbahar itibariyle. Ee, yine bahçe bellenecek, sebzeler ekilecek, dikilecek. Biliyorsunuz sarımsaklarımızı birlikte diktik. Ee, sonra bahar gelince işte dereotuydu, maydanozdu, onları tek tek yeniden, e, ekip dikeceğim. E, hatta soğan da dikelim dedi eşim. E, soğan da dikmeyi düşünüyoruz. Şöyle kaba soğan derler, süyümüş soğanlardan. E, güzel oluyor yani, hazır bahçede elimizin altında tazecik. Bunu da buraya geçirdik. Evet. Böyle karışmamak adına hepsi, e, düzenli bir şekilde köklendiğinde sadece alıp çeliklerimizi dikmesi kalacak. Bu özel tür arkadaşlar. Bu, e, Denise. Bunu bir, e, siteden aldım ben. E, çok güzel. Buraya da yaprak koymuşum. E, özel türler var. E, bazen, e, satış zamanını kaçırmış oluyorum. Alamıyorum. E, almak istiyorum aslında şu renkli, e, böyle alacalı yapraklıları olanlar, desenli olanlar, e, onlar da güzel oluyorlar tabii ki. E, dekoratif yapraklarıyla güzellik katıyorlar. E, bunun da bakın bu sapı bayağı uzamış. Bunu buradan, e, şunu böyle bayağı bir, e, kısaca bunu da budama yapmak istiyorum. Şöyle şuradan kesersem sanırım şu şekilde bayağı odunsu bir gövde oluşmuş artık. Ee, bir de, e, merdiven arasında arkadaşlar bunlar, e, az ışık aldığından formları bozuk oluyordu bahara. Formları bozuk bir şekilde çıkıyorlardı. Ama burada bahçe ortamında, e, bol ışık alacaklar. E, sera naylonun şeffaf oluşuyla, e, ışıkları daha çok olacağından form bozukluğu olmayacaktır inşallah. E, bol filizlerle böyle seranın etrafını çok güzel çiçeklerle donatacağım inşallah.
Ee, bir de şu sağ taraftaki malzeme olan, e, yere de bir masa koymak istiyorum. Oraya da yine bir oturma köşesi yapıp, e, yukarıdan, balkondan, e, bir priz sallayıp inşallah bütün zamanımız bahçede geçer. Mart itibariyle çok iyi oluyor. Bahçede işte bellemesiydi, tek tek ekim dikim yapması. Ee, kış boyu tabii ki artık kış yoruyor, e, evde kapalı kalmak. E, Mart'la, e, Mart'ın gelişiyle böyle kanımız canımız, e, böyle canlanıyor, bir can geliyor, bir enerji geliyor. Onu da oraya fırlattım. Heh, tuttum. E, her sene muhakkak, e, yapmayacağım dediğimiz şeyleri tekrar, e, içimizden yapmak geliyor yani. E, diyoruz işte bu sene, e, biber olmadı, patlıcan olmadı diyoruz, seneye yapmayalım. Ama Mart olunca, Mart gelince hepsinin yerleri tekrar belleniyor, e, hazırlanıyor. Tek tek ekim dikim gerçekleşiyor yani. Allah sağlık verdiği sürece, e, güzel bir, e, meşguliyet, çok güzel vakit geçiyor bahçede. Ektiğimizi, diktiğimizi takip etmek, bakımını yapmak, sulamasıydı. Çok keyifli oluyor. Ee, Allah isteyen herkese her zaman, e, böyle dua ediyorum arkadaşlar. E, bahçeli ev isteyenlere, ev isteyen Allah herkese nasip etsin. E, kirada oturmak inanın, m, çok zordur. Yani biz de bir zamanlar kiracıydık. E, Allah herkesin kendine versin. E, başka bir şey demiyorum. Yani, e, huzur içinde insanın kendi evinde oturmak kadar, e, güzel bir şey yok. Rabbim isteyen herkese nasip etsin inşallah. Böyle arkadaşlar bakın çelikleri hep böyle dikmiş oldum. Ee, bunun da yine etiketini buraya yapıştırarak bunu basamaklı merdivenin altına, e, koyacağım. Oradan çünkü, e, yeterli ışığını alacak, e, köklenene kadar. Böyle bakımlarını takip edeceğiz. Bu şekilde. Bir tane daha beraber temizleyelim, budayalım. Ee, sonra kalanları ben, e, videoyu kapattıktan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Bu güzellikleri birkaç tanesini böyle beraber yapalım diye, paylaşayım diye bir, e, videomuz olsun dedim. Yine bunun da bu biraz daha iyi. Böyle, e, yaprakları daha bir iri diri kalmış. E, sararmış yapraklarını, e, alalım.
Dibindeki kurumuş yapraklarını hep alıyorum böyle bu şekilde. Geçen sene, e, merdiven arasına o, e, tesbih çiçeklerim olsun, o askılı saksılarım olsun hepsini, e, doğalgaz borularına, e, astım. Hep o şekilde kışı atlattık. Ama, e, zor oldu gerçekten, çok <laughs> ortalık, e, batıyordu. E, işte kurumuş dallar olsun, sularken sulaması falan. E, ışığı böyle işte ziraydon yok, hadi dışarıya çıkaralım, e, hava alsınlar, güneş alsınlar. Sonra bakıyoruz ziraydonlar yine kapıda, hadi yine tekrar, e, içeri alalım. İçeri dışarı, içeri dışarı çok çok, e, yorucuydu. Ama, e, keyifle yapılan, sevilen bir iş gerçekten, e, hani yorucu da olsa tatlı bir yorgunluk oluyor. İnsanın, e, ne bileyim zoruna gitmiyor. E, bin yüz tane de saksı olsa insan onları korumak için, kaybetmemek için o yorgunluğu göze alıyor. Şu taze orta dalı alacağım arkadaşlar, ortadakini. Şu uzamış dallarını, e, aynı seviyede budamaya çalışıyorum. Aynı seviyeden tekrar o dallardan yavrular vermesi için böyle bu şekilde. Bunu alayım mı? Bu kalabilir. Bu gayet taze. Toprak, e, nemli, bahçe ortamında, yağmurda, sabahları çiğ oluyor. E, üzerleri hafif damla damla böyle çiğ düşmüş oluyor. E, bu da böyle bu şekilde kalsın şimdilik. İlerleyen zamanda bakarız yine, belki Mart'ta, e, tekrar bir küçük budamalar yapılabilir. E, gücünü çiçeklerde harcamasın diye çiçeklerini alıyorum. E, kurumuş yapraklarını alıyorum. Bu şekilde küçük çeliklerimizi hazırlayıp bunları da diktikten sonra işimiz bitecek. Şu şekilde bu üçünü şu araya dikerek, karışacağını zannetmiyorum. Videoda da olacağı için videodan da neyin ne olduğunu, e, bulabilirim. E, şöyle şuraya şu şekilde bunu da yine şu üç tanesini anlayacak şekilde buraya takmak istiyorum. Evet. Zaten büyüyünce bu dallar, yapraklar, e, köklendikçe sanırım, e, sarartacaktır bu büyük yapraklarını.
Sonra onları da alırız, temizleriz. Bu şekilde üç dört tane türü buraya diktim. Diğerlerini de inşallah bu şekilde budayıp, e, çelikler yaparak seneye saksılarımızı birlikte yine dikeriz, hazırlarız. Bahçemizin, e, bakımını yaparken güzelleştirmek için konumlandırırız sağa sola. Bu çiçekleri de buraya dekor olsun diye koydum, kıyamadım. Çok güzeller. E, hatta şöyle, e, çöp şişler bir anda aklıma geldi. E, işaret olsun diye bu tarafa doğru böyle düz bir çizgi olarak onu oraya koyayım. Sonra bir kısasını da şöyle şu üç tanenin arkasına koysam olur herhalde. Şöyle şuraya da şunu yatırdım mı oraya işaretimi yapmış oluyorum. Böyle bunları dediğim gibi merdiven, e, basamaklığın altına, çiçekliğin altına süreceğim. Oradan aydınlığını alacak. Orada köklenmeye başlayacaklardır. Toprağım nemli. İhtiyaç olursa daha sonra hafif bir dibine su gezdiririm. Şimdi diğerlerine şöyle bir bakalım. Bunlar kaldı arkadaşlar. Bakın bunlardan, e, iki tane, üç tane saksı var sanırım. Böyle çeşit çoktu. Hediye verdim. E, bunları budayacağım. E, şöyle kestikten sonra diplerine de, hatta saksıların diplerine de çeliklerini dikebilirim. Öyle köklenirler diplerinde. E, yani bakın burada kalanşom da var. Kalanşom susamış. E, yağmur suyunu alamamış. Toprağı çok, e, nemli değil. Buna bir su vermek gerekir. Buna azıcık su verdikten sonra diğerlerinin bakımını yapıp işimiz bitecek inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.